Esra Hanım, müsaaden olursa sosyal medya kullanıcılarına bir çift sözüm var.
Tabii ki.
Şimdi çok yorum yapanlar var benim hakkımda. Lütfen bu yorumu yaparken önce bıçağın ucunu kendilere tokandırsınlar. Kendilerinde anneleri var, bacıları var, kız kardeşleri var, eşleri var. Bugün kadın demek bir çiçek demek. Bunu kokulamasını çok iyi bilmek lazım. Evet, evladım bir bataklığa düşmüş. <clears throat> Ben bunu bataklıktan acaba ikna yoluyla <clears throat> iyileri gösterebilir miyim? Geçen geçmiş, gelecek için bakacağız. Bugün bitmiş, yarın için bakacağız.
Ali amca, siz eli öpülecek bir babasınız.
Herkes bir baba olarak bu sosyal medyaya lütfen dikkat edelim yorum yaparken.
Samimiyetle söylüyorum. Siz eli öpülecek bir babasınız.